ara transfer dönemi çalışmalarına devam eden Fenerbahçe yeni bir ayrılığa hazırlanıyor. Geçtiğimiz sezon kadroya dahil edilen ancak gösterdiği performansla büyük hayal kırıklığı yaşatan en nesiri takımdan ayrılacak. Faslı golcü için Juventus devrede. Juventus sportif direktörü Marco Ottolini, Yusuf Ennesiri ve Fenerbahçe ile görüşmek için İstanbul'a geldi. Teklifi sundu Juventus. Fenerbahçe'ye sezon sonuna kadar kiralama ve ardından satın alma opsiyonunu içeren resmi teklifini sundu. Juventus yarım sezon için 5 milyon euro kiralama bedeli ödeyecek. Ancak bu tutar oyuncunun ikinci yarıda alacağı maaştan düşülecek. Sözleşmede 20 milyon euro tutarında bir satın alma opsiyonu bulunacak. Bu opsiyonun zorunlu olmayacak. Şarta bağlı olarak devreye girecek.